Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Türkiye'ye Mayıs ayında yapacağı ziyareti öncesinde açıklamalarda bulundu. Anlaşamadıkları konuların olduğunu söyleyen Miçotakis, buna rağmen ilişkilerin düzelebileceği ve olumlu olacağından bahsetti. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, yaklaşan Türkiye ziyareti öncesi Yunan medyasına açıklamalarda bulundu. Miçotakis, 13 Mayıs'ta Ankara'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile yapacağı görüşmenin Türk-Yunan ilişkilerini ileri taşıma potansiyeline sahip olduğunu belirtti. Sky Televizyonu'na konuşan Miçotakis, bu yakınlaşma, bugüne kadar bazı önemli sonuçlar verdi, dedi. Ege Denizi'nde istikrarlı ve sakin bir ortamın sürdüğünü ifade eden Miçotakis, yasadışı göç oranlarında kayda değer bir azalma olduğunu ve adalardaki kapıda vize uygulamasının yerel ekonomiye katkı sağladığını vurguladı. Miçotakis, bütün bunlar barış içinde yaşam ortamını oluşturuyor, dedi ancak, iki ülke arasında çözülmesi gereken önemli meselelerin de olduğunu belirten Miçotakis, örneğin, biz Ege ve İyon Denizi'nde deniz parkları oluşturmayı planlıyoruz. Bu konuda Türkiye'nin de fikirleri olacaktır, dedi. Ayrıca Miçotakis, bazı konularda görüş ayrılıklarımız olsa da, bu durum, görüşmeyeceğimiz, ilişkilerdeki düzelmeyi kabul etmeyeceğimiz, görüş ayrılıklarımıza ve olumsuz şeylere odaklanıp olumlu şeyler inşa etmek için gayret göstermeyeceğimiz anlamına gelmez, ifadelerini kullandı. Miçotakis, önemli anlaşmazlık konularıyla ilgili, Türkiye'nin siyasetini değiştirmesini beklemiyorum. Aynı şekilde Türkiye'nin de benim bir anda siyasetimi değiştirmemi beklediğini zannetmiyorum, dedi.